Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sürekli olarak biz halka arz hisselerini takip ediyoruz. Hani sürpriz bebek hisseler gelir. Hani yeni şirketler. Hani iskontolu. Gerçi nerede kaldı iskontolar, çok geçmişte kaldı. Şirketler gelir. Halka arz endeksini takip ediyoruz. Bazen fonları takip ediyoruz. Bir de biliyor musunuz halka arz fonu var. Aktif portföyün. Ondan bahsedeceğiz. Önce şöyle bir halka arz endeksinin son durumuna bakalım. Bakın. Bir ara şu bölgeye bakar mısınız? 73 binlerden gelmiş 119 binlere şu yükseliş. Her gün tavan tavan giden halka arzlarımızı hatırlayın. Ne yazık ki son yaklaşık 8 aydır 10 aydır şu düşüş, şelale düşüşü mü dersiniz artık? Kaydırak formasyonu mu dersiniz? Ne yazık ki halka arz hisselerimizde düşüş devam etmiş ama son birkaç gündür bakın şu bölge dipten 75 binlerden 84 binlere kadar bir yükseliş var. 24 Ekim'den itibaren umarız bu yükseliş devam edecek. Dedik ya, bir halka arz fonu var. Aktif portföyün HRZ fonu. Aktif portföy BIST halka arz şirketleri hisse senedi fonu. Tüm banka ve aracı kurumlardan satın alınabiliyor. %0 stopajı var. Ya şimdi halka arz hisselerine giriyoruz. 3-5 karımızı alıp çıkıyorduk. Gerçi bu son bir yıl öncesinden bahsediyoruz çoğunlukla. Yılbaşında saymazsak. Ama son zamanlarda ufaktan bir toparlanmalar var halka arzlarda, görüyorsunuz değil mi? Şu da bizim halka arz fonunun, bakın 10. ayın 11'inde işleme başlamış yaklaşık 20 gün önce. Halka arz fonunun şöyle ekranımızı küçültelim. Son durumunu gösteriyor. Bakın 1 liradan halka arz olmuştu bu fon. 1 lira 05 kuruş şu an. Hiç kazandırmadı. Ama hep o dipteki halka arz hisselerinin yükselişi bekleniyor. Şu anda 4 milyon TL'lik bir fon büyüklüğü var. Çok düşük. 247 kişi, sadece 247 kişi bu fondan satın almış arkadaşlar. Toplamda 4 milyon TL'lik. Bakın şurada fon nelere detayları burada bulunuyor. Aktif portföyün internet sitesinde fonun yatırım stratejisi fon toplam değerinin en az %80'ini devamlı olarak BIST halka arz endeksi yer alan şirketlerin paylarına ve BIST halka arz endeksini takip etmek üzere kurulan borsa yatırım fonu katılımlarına, paylarına yatırıyormuş parasını. Bakın şurada minimum %80 diyor. Risk iştahı yüksek diyor. 5 risk değeri 5 arkadaşlar. Orta ve uzun vadede birikim yapılabilir deniyor halka arz endeksi fonuna. Şimdi şöyle bir baktığımızda ya biz o kadar çok fon takip ettik. O kadar çok fon takip ettik ama yani geldiğimiz noktada halka arz hisselerinden alım yapıp halka arz hisselerinden kar sağlayıp aslında olur mu olur bir köşede hani halka arzlara katılmayalım ama fonunu biriktirelim diyebiliriz. Niye olmasın? Bence hani bir şans verilebilir belki. Tabii ki halka arzlardan hani uzun vadede şöyle bebek şirketlerden güzel yüksek kar bekliyorsanız olur mu olur. Yapılabilir. Umuyoruz takip ediyorsunuzdur. Son günlerde ufaktan bir toparlanma var. Özellikle şu enerji sektörü şirketleriyle başladı. Yavaş yavaş sirayet etmeye başladı halka arz şirketlerine. Arz fiyatının altında kalan 17-18 tane şirketimiz vardı. Bugün kapanış itibariyle 14'e düştü o rakam. Tabii ki o bireysel yatırımcıları küstürdüler mi? Evet, küstürdüler. Umarız onlar işte borsa kumarmış deyip çekip gitmez. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.